Ritim bozukluğu halk arasında daha çok bu çarpıntı şikayeti olarak nitelendirilir. İşte hasta çarpıntım var, erken yoruluyorum, yokuş merdiven çıkarken küt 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 kalbim atıyor ya da uykuya daldığımda böyle çarpıntıyla uyanıyorum gibi şikayetlerle hastanemize başvuruyor. Bu tabi ritim bozukluğu dediğimiz olay her çarpıntı ritim bozukluğu değildir. Fakat hastanın ritim bozukluğu hastalığındaki ana şikayeti çarpıntı hissetmesi, nefesinin daralması, erken yorulma, bazen bayılma bile olabilir, baş dönmesi, göz kararması şeklinde de karşımıza çıkabiliyor. Ee, tabii bu ritim bozukluğunda en sık gördüğümüz atrial fibrilasyon dediğimiz atriumların düzgün kasılmaması neticesi meydana gelen çarpıntı şeklidir. Bu atrial fibrilasyon adını verdiğimiz hastalıkta da e, en büyük sebep yine tansiyon, şeker, kalp yetersizliği olması, bazen zehirli guatr nedeniyle de e, çarpıntı meydana gelebilmekte, kilo fazlalığı e, gibi ve kalp krizi başlangıcı gibi e, hastalıklarla ritim bozukluğu olabiliyor. Bazen kalp krizleri sırf ritim bozukluğu da gelebilir. E, kalp krizi bahsinde de bahsettiğim gibi kalp krizinde ilk bir saatte ölümün sebebinin ritim bozukluğu olduğunu söylemiştim. E, aynı şekilde ritim bozukluğu gerçekten hayat tehdit edecek şekilde bir hastalık olabilir. Bazen de çok hafif böyle kişinin stres, sıkıntı, anksiyete ya da aşırı çay, kahve, gazoz içmesi, kafeinli içecekler alması neticesiyle e, hafif bir şikayet olarak da karşımıza gelebilir. Tabii ki bunun hafif mi ağır mı bir çarpıntı ya da ritim bozukluğu olduğunu e, tabii biz hasta bilemez. Onun doktorun karar vermesi gerekmekte. E, ritim bozukluğu hastalığında genellikle biz sebepleri araştırıyoruz. E, tiroid fonksiyonları, guatr hastalığı var mı yok mu ona bakıyoruz. Şekerine bakıyoruz, tansiyonuna bakıyoruz. İşte kalbin yine biraz önce bahsettiğim gibi ekokardiyografi dediğimiz kalbin ultrasonuyla kalbin yapısal fonksiyonlarına bakıyoruz. Bazen işte kalp kapaklarına daralma, romatizma ya da kaçak neticesi de ritim bozukluğu meydana e, gelebiliyor. Ritim bozukluğunda tedavide öncelikle hastanın dediğim gibi bu sebepleri yönünden bir araştırmasını yapıyoruz. Tetkiklerini istiyoruz. Ardından Holter cihazı adını verdiğimiz yirmi dört saat boyunca kalbin ritmini kaydeden cihazlarımızı bağlıyoruz. Acaba bu ritim bozukluğu sadece çarpıntı mı yoksa Yani sadece çarpıntı dediğimiz sinüzal taşikardi mi, strese bağlı ya da işte atrial fibrilasyon, ventriküler taşikardi, Allah korusun ventriküler fibrilasyon gibi hayatı tehdit eden ritim bozukluğu mu, onu ayırt etmek için yirmi dört saat boyunca ritim holter adını verdiğimiz holter takıyoruz. Onu okuduktan sonra anormal bir durum var mı yok mu onu yakalamaya çalışıyoruz ve sebebi ortaya koyduktan sonra da sebebe yönelik tedaviler başlıyoruz ve hastalarımıza diyet öneriyoruz. Eğer ciddi bir ritim bozukluğu fark ettiysek aynı şekilde E P S adını verdiğimiz, elektrofizyolojik çalışma adını verdiğimiz anjiyoya benzer bir yöntemle kasıktan girerek kalbin bir ileti sisteminin haritasını çıkartıyoruz. İleti sisteminin haritasını çıkarttığımızda anormallik var mı yok mu o bölgeyi bulup o bölgeyi e, kateter ablasyon yöntemi dediğimiz yöntemlerle o kısa devreyi, iletim bozukluğu olan bölgeyi yakmaya çalışıyoruz ve tedavi ediyoruz.